Selamünaleyküm. Ben Yarmas Ahmet. Bugün çok sevinçli, çok mutluyum. Neden Ahmet Bey sorarsanız, bugün gene bir yemeğe kazandık. Allah'ın verdiğine şükür. Ekmeğe kazandık çok şükür ya. Sabahtan beri işte çalıştık. Mesela şimdi ne iş yapıyorum? Amelelik yaparım ben. Amelelik çok gurur verici, çok iyi bir meslek. Ameleliğin algısı yok, vergisi yok. Sabah gidersin akşama kadar çalışırsın, altmışlığı hak edersin. Ne kadar mutluluk, ne kadar güzellik, ne kadar bahtiyarlık ya. Çalışabilsen kart borcu derdi yok, ev kirası derdi yok, bilmem ben araba taksidi yok, Ö T V yok, K D V yok. Ne güzel bir şey ya. Burada çok rahatız bu yüzden mesela her gün iş oluyor. Sabah gidiyorsun sekiz saat çalış, ağacı bu da akşam altmışlığı al. Hak ettin miydi? Çok tatlı, çok iyi oluyor, gurur verici. Ee, mesela araba derdin olsa bir sürü sıkıntını halledeceksin, taksit dersin. O bana iyi arabasına falan nereden havas etmeye gerek yok. Bir adam bir yerden müdür olsa mesela sabah kalkacak beyaz gömlek, ütülü pantol, kravat, bilmem ben adam saçını başını yaptıracak, tıraş olacak. Ama ameleliğe giderken buna gerek yok. Sabah çizmen giy, terliğini de kafana giy, akşama kadar çalış, ne mutlu ne kadar güzel. Kafanıza mesela bu şapkadan başka bir şey takmayacaksınız. Değerliyse çabuk yaşlanırsınız. Bana ama sen hiç yaşlanmıyorsun dediler. Ya ben neden yaşlanayım ya? Benim hiçbir sorunum yok. Akşam vardığında şöyle kafamı yastığa koydum muydu? Sabah ta böyle karın. İlan gibi uyurum. sekiz saat on saat kaldırmasalar yatırın. Çünkü ya ben filanın evi varmış. Bana ne? Yahut da ne bileyim ben birinin bir yerde arabası varmış. Bana ne arkadaşım? Ben böyle çok huzurluyum, çok mutluyum. Bir de ya bugün sevincimin biri işte çalışmadan geldim. Bir araba denk geldi gene. Buradan aşağı yürüyerek gitmeyeceğiz. Ta nereye varacağımız yer. Ama araba denk geldi. Bineceğiz. Gene yürümeyeceğiz. Çok güzel. Dün bir de bir merdivenden çıktım. Beni görünce bir ışık yandı. Adam hesabını aldı. Gerçekten ben sevindim ya. Bir de şöyle önden beraber geri geri gelir. Dit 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 diye öter. Meğer ama araba beni görünce ötermiş yani. Gerçekten buna da çok sevindim. Beni adam hesabına alıp da o arabanın ötüşüne yani. Ee, başka yani böyle siz de ufak tefek şeylerden mutlu olun. Obanın çoğuna, azına, evine, arabasına, işine havas etmeyin yani. Bir yerde amir, memur olsa adam huzursuz olur, işi gücü yoğun olur. Bir yerde bir bakan olsan, bir yerde bir müdür olsan. Zor arkadaş bu meslekler. Ama amel olsan da böyle ıpırahatça yaşayabilsen çok iyi olur. İnsanlar böylece rahat olur. Allah razı olsun babamdan ya. İyi ki beni okutmamış. Ya ben bir yerde okusam mıydı? İki seneye bir oradan oraya tayin çıkardı. Ya ev götürürken ömrün biterdi arkadaş ya. İyi ki ben okutmamış.